Peçe mi yoksa çarşaf mı daha efzaldir? Bazı hocalarımız peçenin tesettüre uygun olmadığı görüşünde. Sizin bu konu hakkındaki görüşünüz nedir?
Cumhurun görüşü burada çarşaftan yanadır. Neden öyledir? Çünkü وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Şimdi orada illa ma zahara minha el ve yüzdür cumhura göre. Yine Esma hadisinde de innel mara izâ belagatil mahid la yahillu en yura minha illa hâzâ ve hâzâ diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. El ve yüzü istisna ediyor. O zaman el yüz istisna ediliyorsa tabi belli durumlar bundan istisna edilebilir. Yani istisnadan da istisna olabilir. Ama cumhurun görüşü el ve yüzü kadın belli bir noktada açabilir. Onun dışında bütün bedeni, kadının bütün bedeni avrettir. Örtmesi gerekir. Ahmet bin Hanbel peçeyi söyler. Onun dışındaki fukahamız cumhurun görüşü, yani el ve yüz açılabilir. Yani asıl burada ihtilaf noktası neresidir? El ve yüzdür. El ve yüz açılmaz diyen Ahmet bin Hanbel gibi rahmetullahi aleyh, onlar peçeyi söylüyorlar. İşte ayet-i kerime açılabileceğini söylüyor diyenler, onlar da çarşaf, ferace olabilir. İşte geniş olması şartıyla, bedeni vasfetmemesi koşuluyla parseyi de bunun bir tarafına koyabiliriz. Ama fazileti tabii ki çarşaf olur. Yani sahabe kadınlarından peçe takanlar da olmuş. Ebu Davud'un rivayeti var. İn urza ibni felen urza hayay. Kadın geliyor muharebe alanına. Oğlu şehit olmuş ama yüzü gözü her taraf kapalı. Diyorlar ki yani bu nasıl bir hal ki oğlun vefat etmiş, şehit olmuş ama sen hala yüzünü bile açmıyorsun. O da diyor ki evladımı kaybettim diye hayamı kaybetmem diyor. Yani böyle kadınlar da var. Efendim biz o yanlıştır demeyiz ama cumhurun kanaati nedir? El ve yüzün açılabileceği noktasındadır. Tabii bunu da şöyle şuralardan böyle yapmak daha doğru olur.